Michael Schumacher, Formula 1 tarihinin en dominant pilotlarından biridir. 1991'de Formula 1'e adım attı ve sporu kalıcı olarak değiştirdi. 7 Dünya Şampiyonluğu, 91 Grand Prix galibiyeti, 68 pole pozisyonu, Ferrari ile ard arda 5 şampiyonluk, 2000-2004. Ferrari'yi 21 yıl sonra yeniden zirveye taşıdı ve bir takımı sadece kazanan değil, yenilmesi imkansız bir makineye dönüştürdü. Michael Schumacher yalnızca yarış kazanmadı. Formula 1'de disiplin, hazırlık ve zihinsel üstünlük çağını başlattı. Bazı isimler vardır. Söylendiğinde tribünler susar. Çünkü o isim bir çığlıktan çok bir hatıradır. Michael Schumacher pistlerde sadece hız bırakmadı. İnsanların kalbinde bir dönem bıraktı. Kırmızı Ferrari'ler geçerken ekran başında nefesini tutan milyonlar vardı. Babalar çocuklarına dönüp, "Bak, işte gerçek bir pilot" derdi. Zaferler alkışla karşılandı. Ama asıl bağ o zaferlerden sonra gelen sessizlikte kuruldu. Kaskını çıkarıp başını öne eğdiği anlar. Gözlerinde sevinçten çok yorgun bir huzur vardı. Çünkü Schumacher için kazanmak, mutluluk anı değil, bir görevdi. Yıllar geçti. Pistlerin sesi azaldı. Motorlar sustu. Ve bir gün dünya onun artık konuşmadığını öğrendi. Ama garip bir şekilde kimse onun gittiğini hissetmedi. Çünkü bazı efsaneler sesleriyle değil, bıraktıkları boşlukla yaşar. Bugün bir Ferrari yağmurda kaymadan döndüğünde, bir pilot virajda sınırı aşmadan durduğunda ya da bir çocuk ilk kez Formula 1 izlediğinde, orada görünmeyen bir yerde hala aynı isim vardır. Michael Schumacher. Hız geçti, kupalar tozlandı. Ama bir dönemin kalbi hala atıyor.